Öncelikle, öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Drive sekiz oynayacağız. Şöyle biraz diyelim. Bu arada oyunun sesini kısıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oyunun sesleri bayağı bir fazla çıkmaya başladı nedense. Oo. Call up the witch. Call up the witch is the call up the witch. Bu benim babam. Witch, call up the witch, call up the witch is the call up the witch, call up the witch, witch. Hayır, ilk o düştü. Ya abi. Boynu uzun diye var ya, o kazandı. Ha, T-Rex tabii ki yani. Ben, ben T-Rex olsam ben de yenerdim yani. O çok çok pis diyor. Wow. Şöyle anayım, babayım, dedeyim, neneyi, amcayım. Sülaleni saydım ya. Oğlum. Nah işte öyle durursam ben kazanırım. Bilmem. Oho, sıkıştırmalı adam. Lan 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 lan.
Geri gel, geri gel, geri gel, gel, geri gel, geri gel, geri. Disco party. Hmm, party panik. Bu kadar yani. Bu, bu iş bu kadar. Paramı daha da üst üste katlamaya çalışıyorum. Öyle yapacağım. Kardeşim sen bittin. Seni alacağım kardeşim. Parti panik. Ne? Başladık abi. Bakalım şimdi gider ha. Yalnız bayağı güzel. Ya troll. Lan kaldım. Yer over. Troll. Trolledim ama. O giderse ben de giderim. O benim arkadaşım değildi. Ama yine de o giderse ben de giderim. Uuu, şaha kalktı. Oha, at, attı lan bildiğin beni. Lan! İlk önce o gitti. Berre berre berre. Bakalım araba alabilecek miyiz? Oo, bayağı bir para elde etmiş olduk. Bahse gir. Başarız. Hadi hadi. Hiye, kıyamet bot. Tamam. Biraz daha oynayalım. Arkadaşlar şu kıyamet botu bir denesinler. Kıyamet bot neredesin oğlum? Nerede lan bu? En son niye arıyorsam ben de mal gibi ya. Hani? Oo, Witch, call up the witch. Bitiririm kardeşim. O yalnız dehşet takla duruyor ha. Lan gelme ulan. O, o gelseydi daha iyiydi. Bu arada Razer'cı çok iyi basıyor yani. Bildiğin basıyor abi. Lan I can't believe I can fly. Altı bot. Oh, böyle ho böyle ho böyle ho. Ben de giderim. Smoke beer way. Lan üstüme binme. Yes. Call up the witch. Call up the witch. Is the call up the witch. Oh. Çok pis tekme koydu. Üç durum. Bakalım kim kazanacak. Tabii tabii ki de ben. Ver ho ver ho ver ho. Şöyle yapacağım kardeşim. Seni taklaya getireceğim mesela. Ver ho ver ho. Arkadaşlar bu arada bu oyun çok sevilmiş. Bu, bu oyun devamı gelmesini istiyorsanız bu videoya yorum atın lütfen. Sadece yorum bak. Like like istemiyorum like. İstemiyorum bak, yorum istiyorum. Sadece yorum. Yorum atın bu videoya. Atmazsanız adam adam değilsiniz, tamam mı? Atmazsanız adam değilsiniz. Şaka yaptım. İstiyorsanız atın ya. Benim ama bu oyun devam gelecek yani. Sizden bir şey istemiyorum artık. Kendi kendime. Yalnızım artık ben burada. Adamın on iki tane videosu var. üç yüz, üç yüz altmış beş tane abonesi var. Baktım ben daha demin video çek çekmeden önce izliyorum adam. on iki tane videosu, üç yüz altmış beş abonesi var. Ben ben yoksa şunu hedefledim. Çünkü çok küfür ediyor. Size anlıyorum. Ama çok az almış lan. Şöyle yapacağım. Tıklayı getireceğim. Ver ho ver ho ver ho. Smoke ver ver ho. Bir havaya uçursana kanki. Baba. Oo, durdu. Son maçım olacak. Oha, arkamdaki şey ne lan? Ben korktum. Korktum korktum. Korktum. Çok da pis. Var mı la? Ver ho ver ho. Gitti lan abi. Füze nereye gitti yalnız onu çok merak ediyorum. Oha. Abi bu sayılmaz yani. Arkadaşlar bu arada oyunun şöyle kötü özellikleri var. Tek e, şeydeyken sadece iki kişilik yani. Maç online iki kişilik yani. iki üç dört falan da olsaydı.
Ve araba daha çok araba gelsin. Daha çok araba gelsin. Ben bunu istiyorum. Bir şeyiniz varsa bana söyleyin. Şöyle alacağım. Son maçlarım arkadaşlar. İyi izleyin. Kıyamet bot. Yakında sinemalarda. Vego Vego. Ben daha o, oyun, oyuna geçmedim. Ben daha oyuna yeni başlıyorum. Yok lan, ben daha oyun, oyun oyunu şu an daha oyun oynamıyoruz arkadaşlar. Daha oyunu yeni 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 başlayacağız. Bunlar hepsi şeydi. Deneme. Anladınız? Yani Pikachu bebeğim. Daha yeni yeni, yeni başlıyoruz. Şöyle. Bu arada bunlar hepsi şaka yani. Şaka amaçlı kullanıyorum bu sözleri. Yoksa şimdi bitireceğim video. Aha bak şimdi bitireceğim. Amına koydum, yürü git lan. Sikerim. Neyse. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bay bay.